Umut'u gönderiyorum ama Boğaziçi Üniversitesi'nden genç kardeşlerimiz geliyor şimdi de. Çünkü bu genç meselesi ve işte efendim Kılıçdaroğlu'nun duyurularından biri gençler üzerineydi ve Kemal Bey dedi ki yani öyle bir Türkiye yaratacağız ki ülkeye dönmek isteyeceksiniz. Öyle mi gerçekten? Mümkün olabilecek mi? Onu da bilmiyoruz tabii. Yani önce bir seçimler atlatılsın, iktidar değişiyorsa değişsin. Sonrasına bakacağız. Yani biz burada <laughs> nasıl diyeyim, bekçi olarak buradayız yani. Burada yazılmış çizilmiş mutabakat metinleri var. Bakalım yapılıyor mu, oluyor mu, olmuyor mu? Burada mesleğimizi yapmaya devam edeceğiz. Önce o Boğaziçi Üniversitesi'ndeki kardeşlerimizin yurt dışından çektikleri videoyu bir izleyelim.
Bizler, ülkesinin ve Cumhuriyet devrimlerinin yüksek mirasını sahiplenmiş, hiç olmadığı kadar artan beyin göçünden endişe duyan, bilimin ışığının tüm vatanı aydınlatacağına ve küllerimizden doğacağımıza inanan Türk gençleriyiz.
Merhaba, ben Aydan. Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği mezunuyum. Microsoft Hollanda'da veri ve yapay zeka bulut çözüm mimarı olarak çalışıyorum.
Ben Doğan Gün, Boğaziçi Üniversitesi mezunuyum. Biyomedikal mühendisliği alanında doktorama devam ederken Amerika'da Ulusal Sağlık Enstitüsü'nde medikal cihaz tasarımı ve geliştirilmesi üzerine çalışıyorum.
Benim adım Ömer. Danimarka Teknik Üniversitesi'nde mikroçipler için elektronik devre elemanı tasarımı ve geliştirilmesi üzerine çalışıyorum.
Ben Mehmet Hakkı. Boğaziçi Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Lisans, Avrupa Koleji AB Diplomasi Yüksek Lisans mezunuyum.
Ben Tolga, Boğaziçi Üniversitesi Elektrik ve Elektronik Mühendisliği mezunuyum. Şu anda da öğrenimime Princeton Üniversitesi Elektronik ve Bilgisayar Mühendisliği bölümünde devam ediyorum.
En büyük hayalim kadın erkek eşitliğinin sonuna kadar savunulduğu, kız çocuklarımız ile kadınlarımızın her daim güvende olduğu bir Türkiye'yi yarınlara taşımak.
Hayalim, bilimsel araştırmalar için gerekli ekonomik desteğin sağlandığı bir Türkiye. Her geçen gün kendimi daha da geliştirerek ülkeme katkı sunabileceğim günleri iple çekiyorum.
Üniversitelerin özgür olduğu, rektörlerin seçimle başa geldiği bir Türkiye'de yapay zeka güvenliği alanında önümüzdeki yüzyılın en önemli aktörlerinden biri haline getirmek istiyorum Türkiye'yi.
Hayalim, bilim dışında ilerleyen bir Türkiye'de kanser teşhisinde kullanılacak görüntüleme cihazları geliştirmek.
En büyük hayalim, kamuda liyakatın esas alındığı bir Türkiye'de başta yapay zeka olmak üzere yeni teknolojiler üzerinde politikalar geliştirerek Cumhuriyeti yarınlara hazırlamak.
İsteğim Türkiye'nin bilimsel araştırma merkezleri ve ekipleriyle dünyadaki tüm bilim insanları için bir cazibe merkezi olması. Siz isteyin, biz döneriz.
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 Bizler, bundan tam 100 yıl önce kurulan bir hayalin mirası ve mirasçılarıyız. Kıvılcımlar olarak geldik, alevler olarak döneriz.
Ben videoyu izlememiştim. <laughs> Şöyle, videonun ilk 10 saniyesini izlemiştim. Sonra da tabii akış içerisinde hemen Efe'ye gönderdim. Sizinle birlikte izledim anlayacağınız bu videoyu. Bunu yapmamalıydık biz gençlerimize. Hiçbir gencimize yapmamalıydık bunu bakın. Atatürkçü gençlerimize de yapmamalıydık. Türbanlı kızlarımızı da üniversite kapılarında o şekilde itip kalkmamalıydık. Kürt gençlerini de öldürmemeliydik, yapmamalıydık. Bunların hiçbirini yapmamalıydık. Çok hata yaptık bu ülkede. Şimdi bizim artık <clears throat> bunları konuşuyor olmamız lazım. Yani bu gençlere nasıl bir ülke? Yani biz derken <laughs> bu ülke, yani sonuçta işte oy verdiğimiz ya da vermediğimiz insanlar. <clears throat> Bu kutuplaşma ikliminin bitmesi lazım. Bu abuk sabuk kimlik siyasetinin, bu sürekli olarak bölen, ayrıştıran, düşmanlaştıran siyaset dilinin bitmesi lazım. Siyaset dediğimiz mekanizmanın Türkiye'deki tüm toplum kesimlerinin acil ihtiyaçlarına ve sorunlarına çözüm üreten bir makama dönüşmesi lazım. İnsanların birbiriyle yeniden sohbet edebilmesi lazım. Aramıza örülmüş olan bu Çin setlerini yıkmamız lazım. Birbirimizle konuşabilmemiz lazım. Birbirimizden çok ayrı fikirlerde, çok farklı dünya görüşlerinde olsak da birbirimizi anlamak adına birbirimizle konuşabilmemiz lazım. Hepimiz aynı fikirde olmayabiliriz. Günün sonunda Türkiye'de karar verecek olan toplumsal mutabakatın getirdiği bir yaptırım gücüyle siyaset sınıfını oluşturan erktir. O erk oraya seçilip gitmiştir. İşi Türk toplumunun, bu güzelim ülkenin, bu memleketin sorunlarına acil çözümler üretebilmektir.